Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Survival Games serimizin 5. bölümündeyiz. İşçi Cennetleri serverında kendi tanıtım mapindeyiz. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve başlayalım. Başlıyoruz. Bir koş. Koş Jasmine. Koş. Hop hop. Neyse. Giy. Giy. At. At. Bir. At. At. İki. Giy. Tamam. Evet. Ulan gelmeseniz şaşacağım. Bakalım şöyle bir etrafı dolaşak. Bir tane mi chest var? Hop, iyi yay çıktı. Şöyle zincir kask. Oh, çubuk da bulursak elmas kılıç yaparız. Muhtemelen bu çatıda bir boklar vardır. Böyle yaptıklarına göre. Yokmuş. Uzun zamandır sever anasının dövüşmeyi mi bilmiyor lan bu? Lag var bunda. Lag şeyi yapmış. Hack mi yapmış, ne yapmış? Her neyse. O çok kısa sürdü. Her neyse. Arkadaşlar çok kısa bir video oldu. Şu anda ekrana çıkan abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olursanız videomuzdan haberdar olursunuz. Sağ butonuna like butonuna basarak da abone olarak çıkabilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar.